One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle e, Happy Wheels oynuyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle Happy Wheels vi, e, videolarını gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Happy Wheels Play Demo diyelim. Evet. Ben girelim. Play now. Ee, şu dayıyı seçeceğim ben, oğlum sana güzel. Oğluna bisikletinde. Dayı bisikletinde oğluna gidiyor. Dayı bari oğluna dikkat et, oğlun ölecek dayı. Dayı hiç oğluna sıraşmıyor. Bak sıçayım dayı. Oğluna oğlum. Dayının kafası gitti. Dayının kafası gitti ama oğlu gitmedi. Oo, oğlu takla atıyor işte arkadaşlar. Oo. Jimnast, jimnastikçi oldu ya. Ama bizim dayı öldü maalesef. Esas edelim. Yine başlıyoruz. Yine başlıyoruz. Alamaz. Böyle gidiyoruz. Ve woo! Bu sefer başaracağım. Ve denge tutabildim kendimi. Woo! Arkadaşlar e, oyunu size tavsiye ederim. E, zaten birçoğunuz biliyorsunuz belki. Oyunu, oyunu oynayın lütfen, size tavsiye ederim. Aa, atlamıyoruz, atlayamıyoruz. Hadi, hadi. Uuu. <gasps> Aynen oğlu gitti. Aynen oğlu düştü. Hadi, hadi. Da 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 arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yendim. Ee, <clears throat>
Damn it!
yok. E, bence arkadaşlar arkadaşlar şimdi buradan gidiyoruz. Şimdi yine bizim dayı bisikletinle, evet, bisikletinle ve oğluna gidiyor. Dayı, dayı, dayı. Dayı taklattı. Dayı gidiyor, dayı, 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 dayı olamaz. Maalesef dayı böyle parça pinçik oğlu ve dayının oğlu da aynen. İkisi de ve bisikleti ve bisikleti yani nasıl diyeyim size, çok tatlı. Olamaz. Yine başlıyorum arkadaşlar. Dayı, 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 dayı bas, dayı bas, olamaz. Uuu, taklattım arkadaşlar. Atlıyoruz, olamaz, olamaz. Çok az kalmıştı ya. Oha. Ya, ya, Olamaz, olamaz. Yine başlıyorum. Restart level diyelim. Restart level diyelim. Bize bak, bakın şimdi bakın. Bakın. Uuu, şimdi taklattı. Uhu. Bakalım buradan atlayabilecek misin ve başardım. Atladık arkadaşlar bu sefer buradan. Buraya geleceğim arkadaşlar. Evet. Buraya geleceğim. Uuu arkadaşlar. Çok güzel ya, süper. Süper süper süper. Oha ya, süper arkadaşlar. Oyun süper. Lütfen oynayın. Ve maalesef geçemedim. Olamaz. Olamaz. Çok zor bir level bu. <clears throat> Neyse biz başka bir level'a girelim. Buraya gidelim arkadaşlar. Ve ooo dayı, ne haber dayı? Dayı seni çoktan görmüyorum dayı. Dayı, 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 dayı. Bu dayımızın adı Abdullah dayı. Abdullah dayı, ne haber? Abdullah dayı. Ayakları gitti. Ayakları gitti Abdullah dayı. Yine başlıyoruz. Şimdi bakalım bizim Abdullah dayı olamaz. Abdullah dayı öldü. Allah rahmet eylesin Abdullah dayı. Çok kötü biliyorduk. Ya yine başlıyorum ya. Abdullah dayı bu sefer yavaş ol. Abdullah dayı ben sana ne dedim ya? Yavaş ol dedim ama bizim Abdullah dayı heyecanlandı. Heyecanlandı. Ya olamaz ya. Yine başlıyorum. Bu sefer sakin. Sakin. No problem. Sakin. Sakin olun. Sakin olun. Abdullah dayı, Abdullah dayı maalesef. Abdullah dayı. Parça pinçik oldu ya. Abdullah dayı. Yine başlıyoruz. Woo, süper. Hadi Abdullah dayı. Wow, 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 wow. Bu sefer geçtik. Bu sefer bu sefer başardım B T T'de. Evet, hadi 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 hadi. Abdullah dayı kaskını düşürdü. Woo, Abdullah dayı de ne becerikleri var var. Ar ya bakın arkadaşlar şu Abdullah dayı ya. Ya olamaz ya. İşte bunları geçeceğim. Bunlar da profesyonelim. Olamaz hadi. Olamaz. A a a arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim Abdullah dayı Öldü. Evet. Abdullah dayı öldü. Yine başlarım ya. Yine başlarız. Yine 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 başlarız. Abdullah dayı yavaş, Abdullah dayı bir yerini kıracaksın Abdullah dayı. Abdullah dayı bu kadar ihtiyar olmuşsun dayı. Yaşlanmışsın dayı. Senin bu bu şeyde ne işin var be dayı? Ne işin var be dayı? Kırıp atlayalım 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 atlayalım. Abdullah dayı da yine kaskı düştü. Hoppa Abdullah dayı. Abdullah dayı bravo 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 bravo. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Şimdi bunlardan biraz dikkatli olalım. Çünkü bunlar bok gibi oynuyor. Nasıl ya? <clears throat> Sıkıştı bu arkadaşlar, evet. Bize birisi başka bir ee, level'a gidelim. Oraya girelim bakalım. Bu sefer bunu seçmek istiyordum ama bu olmaz. Bizim bizim Basri amcamızı buraya davet edelim. Basri amca! Basri amca! Oha, Basri amcanın roketleri var mesela. Wow! Uuu, Basri amca ne yapıyor Basri amca? Bu kadar ihtiyarlamasın ne yapıyor amca? Amca seni kudurdu mu delirdi mi? Ne yaptı sen amca? Yine başlayalım ya. Bu sefer Basri amca. Basri amca ne yapacağız şimdi? Ben de bilmiyorum. Ne yapacağım da olamaz. Uuu, uuu, geçtik arkadaşlar. Geçti. Uuu, roketler açılıyor. Uuu, süper. Süper takla diyor. Süper süper. Ama maalesef Basri amcamız öldü arkadaşlar. Bak yine gidiyoruz. Yine. Yani hadi canım. Bunlar ne ya Allah aşkına. Bunlar ne arkadaşlar, ben de anlamıyorum. Bunlar ne? Yine şimdi Basri amca, Basri amca, Basri amca. Klavyedeki bütün her şeye bak. Oha! Süper ya. Uuu, arka. Uuu, geliyoruz hadi. Hadi bizim otobüs. Gözümüzü kara çıkarma. Hadi Basri amca sen de ölme Basri amca biraz dayan. Biraz dayan otobüsçü. Basri amca da zaten öldü. Ona ihtiyacımız yok. Yok bunlar da şimdi mi ya? Oo Basri amca kalk. Kalk Basri amca. Basri amca. Basri amca. Basri amca normalde. <laughs> Basri amca dans ediyor. Çok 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 çok. Basri amca taklatmak istedi. Basri amca, Basri amca, Basri amca. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Basri amca dans ediyor. Basri amca domalıp kaldı. Yine, yine Basri amca dans ediyor. Yo, Basri amca egzersiz yapıyor. Basri amca fitness'e gidiyor, evet.
Basri amca, Basri amca. Basri amca olamaz, Basri amca ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım amca. Bunlardan ne oluyor? Basri amca sakın, sakın atlamayı deneme amca. Sakın. Amca. Amca. Ona bas ya, yine başlayalım. Yine şey. Turbo. Turbo, turbo. Hadi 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 hadi. Basri amcanın kafası böyle tıkıldı kaldı, bıkıldı kaldı. Bıkıldı kaldı, bıkıldı kaldı. Olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Ve arkadaşlar bu videomuzun da buradan sonra geldik arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.